Beyin tümörleri bulunduğu bölgeye göre hangi yakınmalara yol açar? Beyin tümörlerinin cerrahi tedavisindeki son gelişmeler. Halk arasında tavuk karası olarak bilinen hastalığa bağlı görme kayıplarında biyonik gözün yeri ve başarı oranı. Erkeklerde ya da kadınlardaki hangi sorunlar çiftlerin çocuk sahibi olmasına engel teşkil eder? Tüp bebek hangi çiftlere önerilir? Az sonra Sağlığım İçin Her Şey'de.
Sevgili izleyiciler, beyin tümörlerinin nedenlerini, teşhis tedavi yöntemlerini ve beyin tümörlerinin tedavisinde cerrahinin yani ameliyatın yerini bize Medical Park Fatih Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Bölümü Direktörü, aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroşirürji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kaya Kılıç anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sevgili izleyiciler, hemen iletişim bilgilerimizi anımsatayım ve sonra Profesör Doktor Kaya Kılıç'la sohbetimize başlayalım. Telefon numaralarımız 0533 096 72 73 0216 323 22 67. Mail adresimiz sağlığımichinherşey@atvavrupa.tv. Facebook, Twitter, YouTube ve Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Öncelikle beyin tümörü. Beyin tümörü deyince nasıl bir problemden bahsediyoruz? Beyin tümörü nedir? Ve sıklığı nedir? Ne oranda beyin tümörlerine rastlanıyor?
Beyin tümörleri bizim vücudumuzun en kıymetli organı, beynimizin maalesef hücrelerinin düzensiz bir şekilde çoğalması. Tümör kavramından onu anlıyoruz. Kromozomlar günlerden bir gün kontrolden çıkıyorlar ve <clears throat> kontrolsüz bir şekilde çalışmaya başlıyorlar, büyüyor. Beynin değişik noktaları nerede büyüyorsa o bölgenin çalışmasını bozuyor. Beynimizde konuşma merkezi var. Sağ kolumuzu, sol kolumuzu idare eden merkezler var. Görme merkezi, tat merkezi, tansiyonu ile idare eden, kısaca vücudun hormonları salgılayan hipofiz de beyinde olduğuna göre, hipotalamus beyinde olduğuna göre vücudun tüm fonksiyonları beyinle ilgili. Dolayısıyla vücudun her tarafı bozulabilir. Sıklık, çocuklardaki beyin tümörleri, çocuklardaki tüm tümörler içinde ikinci sırada geliyor. Erişkinde biraz daha gerilere düşüyor. İnsanın hastalığı neredeyse canı oradadır. Sıklıktan ziyade çok kıymetli bir organ. Bizim huyumuzu suyumuzu idare eden organ. Örneğin ön alın bölgesindeki tümörlerde yaşlı başlı amcalar birdenbire açık saçık hikayeler anlatmaya başlarlar. Ya da Köşesine çekilir, konuşmaz olur. Hiç sesi soluğu kesilir. Bizim davranışlarımız, sosyal baskılar hep frontal lobla ilgilidir. Limbik sistem denilen bir bölge var. Kokular, nöbetler, epilepsi krizleri, sara nöbetleri onlarla ilgili, o bölgeyle ilgili. İşte biraz önce bahsettiğim görme merkezi vesaire. Eğer hipofiz tümörlerine girecek olursak birdenbire günlerden bir gün şapka küçük gelmeye başlıyor. Fark ediyor ki başı büyümüş. Eller büyüyor, ayakkabılar küçük gelmeye başlıyor. Boy uzuyor, dev oluyor, dev olmaya başlıyor. Hipofizin büyüme hormonu gereğinden fazla salgılandığı için. Ya da çok çarpıcı bir başka örnek. Yine kim olsun? Ahmet amcamız günlerden bir gün bakıyor ki göğsü, memeleri büyümüş ve memesinden süt geliyor. Prolaktinom. Erkeklerde tabii bu cinsel sorunlara, erkeklerin cinsel sorunlar yaşamasına da neden oluyor. Çünkü kadınlarda lohusalık döneminde salgılanması gereken prolaktin hormonu erkekte o tümör nedeniyle salgılanıyor. Bu kadar değişik, bu kadar farklı klinik tablolar, değişik farklı şikayetler hep bir organ, beyin deyip geçtiğimiz bu organla ilgili. Şükür ki şimdi bu girişten sonra iyi haberleri de izleyicilere vermek lazım. Bunların çoğunun üstesinden geliyoruz. Üstesinden gelemediğimiz bir tek hastalık var ki o ne beyinle, ne karaciğerle, ne akciğerle ilgili kötü huylu tümör, kanser. Günlerden bir gün ümit ediyoruz ki bu kanserin de üstesinden tıp camiası, dünya tıbbı gelir. Ancak beyin tümörleri de, beyin tümörlerinin kanser olanları da bu grubun içinde. Bunun dışındakiler izleyicilerde hiçbir korku yaratmaması gerekir diye düşünüyorum. Zamanında müdahale ettikten sonra bence bizi izleyen izleyicilere şu önemli mesajı vermek gerekli. Bunu bir önce söyleyeyim yayınımızın başında. Belki söz başka yerlere bizi götürür de bunu söylemeden yayın biter. En önemli mesaj, her hastalık işin başındayken tedavi edilebilir. Bunun içinde tabii ki beyin tümörleri de var. Buna karşılık hiçbir hastalık kendi kendine iyi olmaz. Tedavi edilmeyen hastalıklar çok daha ciddi, çok daha kötü nedenlere, sonuçlara yol açabilir. O nedenle işin başında sadece baş ağrısı, mide bulantısıyla gelen bir beyin tümörü çok kolaylıkla ameliyat edilip hasta sanki hiç ameliyat olmamacasına evine, eski yaşantısına dönebilirken, eğer ihmal edilirse ben beynime dokundurtmam, o beyin tümörü berbat, ben ölürüm, neme lazım, olmayayım gibi yanlış bir davranış içinde kalırsa insan kör olur, felç olur. O ameliyat olursam başıma gelir diye korktuğu endişelerin hepsi Ameliyattan korktuğu için kesinlikle başına gelir. Onun tek çaresi bir an evvel bunu tedavi etmektir.
Peki yıllardan bu yana olan deneyiminize dayanarak sormak istiyorum. Siz yıllarca devlet hastanesinde de çalıştınız, klinik şefliği de yaptınız. Hastalar ve hasta yakınlarının beyin tümörleri ve tedavileriyle ilgili ne tür ön yargıları ve yanlış bildikleri var?
Bir kere ameliyat soğumsuz, sevimsiz, soğuk bir kelime ameliyat. Maalesef ki ben de cerrahım. İşimin büyük bir kısmı ameliyat. Tabii ameliyatsız iyi ettiğimiz çok hastalarımız var. Beyin tümörleri içinde de ameliyat etmediğimiz sadece ışın tedavisiyle gamma knife dediğimiz radyasyon tedavisiyle tedavi ettiğimizler de var. Ancak hastaların ilk tepkisi tabii bir üzüntü oluyor. Doğal, yani güle oynaya ameliyat olan bir insan tabii ki beklemiyoruz ama gerçekçi davranmak lazım. Korkunun eğer hastaya zararı varsa bizim endişemiz hastamızın zarar görmemesi, görmesini engellemek. O korkuyu azaltmamız gerekiyor. Bir de siz korktuğunuz zaman, endişelendiğiniz, telaşlandığınız zaman kortizon salgılıyorsunuz. Hepimiz öyle. Kortizon immün sistemi baskılayan, vücudun savunma mekanizmasını baskılayan bir hormon. İşler kötüye gidiyor. Hani derler ya, moral çok önemlidir. Tabii çok önemli. İşte size kimyasal açıklaması. Moralimizi düzgün tutalım. Az kortizon salgılansın. İmmün sistemimiz zedelenmesin ve belki bakarsınız kendi bağışıklık sistemimizle o tümörün bile üstesinden gelebiliriz. İmmünoterapi var artık kanser tedavisinde. Cerrahi bizim işimiz. Radyasyon, kemoterapi onkologların işi. Ama bir de immün tedavi, yani tümörden bir doku alınıyor. O tümöre uygun antikor üretiliyor. Sonra tekrar o doku hastaya verildiğinde özel tümör hücresini düşman olarak tanımış antikorlar tekrar hastaya verilmiş oluyor. Kanserde kanser hücreleri kendilerini saklıyorlar. Savunma mekanizmalarından kendilerini gizliyorlar ve o yüzden vücudun doğal bağışıklık sistemi onları tanıyamıyor da o sayede kontrolsüz bir şekilde büyüyorlar. Eğer onları tanınır hale getirirsek, işte immünoterapi bu, Kanseri vardı, moralini iyi tuttu, iyileşti. Mümkün mü? Bu sadece bir efsane mi? Bence mümkün, olabilir. Şimdi tekrar sorunuzun en başına dönersem, hasta yakınlarına bizim beyin cerrahları olarak ya da tıp hekim olarak vermemiz gereken bence en önemli mesaj bir, endişe etmeyin. Bu işin üstesinden gelecek donanıma, bilgiye, tecrübeye sahibiz. Ama lütfen bir an evvel tedaviye başlayın.
Şimdi öğrenmek istediğim şöyle bir şey var. Dediniz ki aslında ameliyat dışı yöntemlerle de tedavi olabilen beyin tümörleri var. Ameliyat, sizin de alanınız beyin cerrahisi olduğu için ameliyatı özellikle hangi vakalara öneriyorsunuz? Önerdiğiniz ameliyatlarda beyin tümörünün bulunduğu bölge önemli mi? Tümörün büyüklüğü ya da cinsi önemli mi?
Tabii 80 yaşında bir hastamda küçük 1-2 santimlik bir menenjiyom. Menenjiyom beynin zarının tümörü. Bizi ilgilendiren tümörler saçlı deriden başlıyor, kafatasından devam ediyor, beynin zarıyla ilerliyor ve beynin kendi tümörleri. Bütün bunlar beyin cerrahisinin ilgi alanıdır. Ancak biliyoruz ki belli bir yaşın, özellikle 70-80'lerin üzerinde menenjiyom dediğimiz bu beyin zarı tümörleri %75'i büyümüyor. Onları ameliyat etmeye ilk gördüğümüzde gerek yok. Başını vurmuş, film çekilmiş, menenjiyom bulunmuş. Ya da başı ağrısı nedeniyle MR çekilmiş, tümör keşfedilmiş. Takip ederiz. 6 ay sonra bir film çekilir, bir yıl sonra bir daha çekilir ve ortaya çıkarsa ki bu büyümüyor, ameliyat etmeyin. Çünkü büyümüyor. İkinci ameliyat gerektirmeyen, iyi huylu diyebileceğimiz işitme sinirinin şuannomları, beynin kafa kaidesinde, tabanında, kulağın hemen yanındaki tümörler 2 santime kadar ise ışın tedavisine, radyasyon, gamma knife tedavisine çok iyi cevap verirler. Bunları da hele hele hastanın genel anestezi almasında bir risk varsa ameliyat etmenize gerek yok. Buna karşılık beyinde ciddi basıya neden olmuş. Beyin öyle ezilecek bir organ değil. Kaçacak yeri de yok. Bir kafatası dediğimiz bir kutunun içine hapsolmuş. Eğer içinde büyüyen 2, 3, 5 santim hatta 10, 18, 10 santime kadar büyüyen tümörler vardır. Bu kadar büyüklük bu beyni sıkıştırıyorsa bunu ameliyattan başka yapacak bir şey yok. Derindeki tümörler, biyopsi alabiliyoruz.
İncecik bir iğneyle girip ne olduğunu anlayabiliyoruz. Bunların bir bölümü ameliyat gerektirmiyor. Ki onlar doğuştan tam tümörde değiller. Doğuştan hücre yapısındaki bozukluk. Ama büyük kitle. O nedenle onları bırakın, takip edin. Sorunuzun özet cevabı. Her tümör ameliyat edilmez. Sadece ameliyat kararında MR değildir. Hastanın yaşı, tümörün bulunduğu yer, cerrahın birikimi bile önemlidir. Bazı cerrahların ameliyat etmediklerini diğer meslektaşlarım ameliyat derler. Bu da hem iyi hem kötü. İyi, hastalara değişik tedavi seçenekleri sunuyor. Kötü, hastaların kafası karışıyor.
Şimdi süremiz dolmak üzere, son 3,5 dakika içindeyiz. Beyin cerrahisi alanında ne gibi gelişmeler var? Çünkü program öncesinde sohbetimizde söylediniz. Geçmişe göre beyin tümörü ameliyatları artık çok daha kolay yapılıyor güvenceyle dediniz. Sözü size bırakayım.
Tabii beyin cerrahisinde benim mesleğime başladığım yıllarda, 80'li yıllarda başarı ki çok kısa bir süredir, bundan 30 yıl öncesinden bahsediyorum size, sonuçlar bu kadar iyi değildi. Beyin cerrahisi, özellikle Türk nöroşirurjisi, büyük bir mutlulukla, övünçle, kıvançla söylüyorum, Avrupa'nın önündedir. Belki Amerika'dan 8-10 yıl gerideyiz. Bizim araştırma fonlarımız maalesef yeterli olmadığı için ama Avrupa'nın birçok ülkesinden çok iyi ameliyatlar yapılıyor ülkemizde. Meslektaşlarım bu konuda harikalar yaratıyorlar. Türk vatandaşları o nedenle şanslılar. Bu bir. İki, son yıllarda teşhis alanında çok ciddi ilerlemeler oldu. Sadece MR değil, MR'ın alt grupları da çıktı. Çok değişik tetkikler çıktı. Radyasyon konusunda çok büyük başarılar var. Biyopsiler çok güzel gidiyor ve bir de yoğun bakım, anestezi son derece güvenli artık. Bizim 10 saat, 15 saat hiç sorun olmadan ameliyatlara devam edebilmemiz anestezinin bize sağladığı imkanlar sayesindedir. Bütün bunlar işimizi çok kolaylaştırıyor. Ameliyat öncesi tetkikler demek kolay. Cerrahi anestezi sayesinde ameliyat sonrası yoğun bakım hizmetleri çok düzeldi. Bundan 20 yıl, 30 yıl öncesine göre. O nedenle zor, belki çok zor bir cerrahinin mensubuyum. Ama sonuçlarımız, bütün meslektaşlarım için bu geçerli. Sonuçlarımız şükür ki çok çok iyi.
Son olarak biraz daha vaktimiz var.
Özellikle yaklaşık 25 yıl önce gazeteciliğe ilk başladığımda beyin tümörü ameliyatlarına girmiştim birkaç kere ve genelde kafatası açılıyordu. Şimdi herhalde o günden bu yana pek çok şey değişti ve günümüzde artık beyin tümörü ameliyatlarını kapalı yöntemle de yapabilmek herhalde mümkün hale geldi.
Tabii kafatasını açmak artık çok hızlandı. Çok özel cihazlarımız var. Kapalı ameliyatlar, örneğin burundan girip beynin hipofiz dediğimiz tümörlerini, başın ön tarafının tümörlerini endoskopla çıkartmak ya da mikroskopik olarak burundan bir burun deliği gibi küçücük bir delikten girip o tümörleri çıkartmak bizi çok mutlu ediyor. Onun dışında kafa kaidesi dediğimiz beynin çok zor olan bölgelerinin ameliyatları son yıllarda popüler oldu. Çünkü anatomi gelişti, ilerledi. Son 10-15 yılda eğitimler çoğaldı. Bizim de verdiğimiz eğitimlerle yurt dışından uzmanlar geliyorlar ve bu zor ameliyatları sadece biz hastalarımıza uygulamıyoruz. Meslektaşlarımıza da bunları anlatmaya çalışıyoruz. O nedenle teknoloji ameliyathaneyi de geliştirdi. Ameliyat esnasında MR çekilebiliyor. Ameliyat esnasında çok zor, mecbur kalırsak ya da ameliyattan hemen sonra ışın tedavisini yapıp hastamızı odasına alabiliyoruz. Bu imkanlar var. Ameliyathane artık çok genişledi, kocaman oldu. Bütün teknolojik cihazlar ameliyathaneye geldi elimizin altında. Milimetrik hesapları 3 boyutlu olarak yapmamızı mümkün kılan stereotaktik cerrahiler, navigasyon dediğimiz yol bulmamızı, nasıl ki şehirde sokaklar bulunuyor, biz de beynin içinde görmediğimiz yerlere navigasyonla artık ulaşabiliyoruz. Bunlar cerrahın kolaylığını sağladı. Dolayısıyla hastanın ameliyattan sonraki konforunu da artırdı tabii ki.
Ben çok teşekkür ederim sağlığım için her şeye katıldığınız, çok önemli bilgiler verdiniz. Sağ olun.
Umarım izleyicilere yararlı olmuşuzdur. Bu imkanı verdiğiniz için ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, telefon numaralarımızı anımsatmak istiyorum. 0533 096 72 73 0216 323 22 67. Sağlığım için her şey devam ediyor.